Merhaba arkadaşlar, Sadık Arda Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sonic X'e üç, Sonic üç çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Nef diyelim. Çıkalım bundan. Böyle spin çarkımız var. Hemen çevirelim. Bakalım ne gelecek. yedi yüz elli altın kazandık arkadaşlar. beş elmas buraya. Her tarafa bak, buraya on elmas verdik. Buraya. Buna da verdik arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim böyle. Yükseltilen karakterlerimiz mi varmış ne işte. Mesela bunu çok yükseltmiştik. Birazcık daha yükseltmemiz gerekiyor. Derken param çok azaldı. Neyse arkadaşlar, hemen oynayarak girişelim hemen. Hemen oyuna giriş. Hemen girdik arkadaşlar. Hemen alıştığımız için artık iki bölümdür oynuyoruz. İki bölümde bir tane boss hallettik. Hemen Hemen böyle yıldız falan aldık. Efsane bir karakteri alamadım. Bir şey olmaz. Yine de her türlü alıyoruz. Bir tane boss hallet diyor. Az önce zaten o efsanevi karakteri gördünüz arkadaşlar. Tamamdır. yirmi elmasımız oldu. Tamamdır. Hemen püslü püslü bir şey aldık. Püslü püslü. Acaba yeni mi geldi? Çünkü hatırlıyorsunuz. Dur, hatırlıyorsunuzdur. Ben acaba arkadaşlar o karakter yeni gelmiş olabilir. Yeni gelmemiş de olabilir. Çünkü biz kartlara çok az baktığımız için arkadaşlar. Çok az karakterlere baktığımız için böyle hiç öyle karakterleri hiç yani yoktu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Öyle değişik bir karakterdi. Saçma sapandı.
Hemen karakterlerimizi alalım. Şunu filan alalım. Vuruyorum, ölmüyor. Bir sürü şey kazandım. Orta. Orta. Ha tamam, doğru gidiyormuşum. Yanlış gidiyorum sandım. Hemen buradan zıplayalım. Buradan bir daha. Hepsini aldık. Hızlandırıcı. Buradan suyun içine falan girdik. Her şeyi topluyoruz. Hala gidiyoruz. Hızlandırıcıya bastık. Hızlandırıcıya da bastık arkadaşlar ve bitti. Bu turumuz da bitti. Hopa. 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 Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar Sonic oynayanlar kanala abone olsun arkadaşlar. Hemen bunları aldık. Hopa. Hobay. Hobay. Hemen. Arkadaşlar biz bu boss'ta değildik aslında. Bir tane mor altında sarı kafa o yıldız fırlatıyordu. Hatırlıyorsanız arkadaşlar. Video ikinciyi isteyenler bilir arkadaşlar. Hemen önümüze bloklar bıraktı. Nereye atacağını bilmediğim için arkadaşlar rastgele oynuyorum. Hemen şu karakterleri şöyle aldık. Hemen geldik önüne. Döndü. Vurduk. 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 Son. Yok, son değilmiş, tamam. Hadi Allah'a emanet ol kardeşim. O görevi de tamamladığımıza göre elimizi havaya kaldırdık. Mervan, Melvana gibi havada uçuyoruz. Ne yapıyorsak. Hemen buradan fırlayalım. Oraya ne oluyor lan? Arkadaşlar az önce olduğunuzu olduğunu görmüşsünüzdür. Abi çok kötü olacak. <gasps> Pro olduk arkadaşlar. Arkadaşlar pro olduk. Mükemmel. Mükemmelim baby. Hobey. Çok eğlenceli. Arkadaşlar öyle olmak çok eğlenceli. Hemen yirmi sekiz tane parayı aldık. Daha bin bile olamadık.
Hemen böyle deli deli hareketlerimizi yaptığımıza göre hemen uçabiliriz. Buradan uçacaksın. Ya uçacaksın. Allah'ım ya. Çok iyi geldik Allah'tan. Bir tane yaptık Allah'tan şundan da. Bir işe yaramıyor zaten. Yo, yarıyormuş. Yaradı yaradı. Ondan on dört tane, ondan otuz sekiz tane ayı. Evet arkadaşlar. Hemen çıktık. Görevlerimizi alalım. İki tane görev yapmışız arkadaşlar. Şu filan arttı. Şunun ne işe yarıyor? Ha. Onu vermeye işe yarıyormuş. yedi tane arttırabileceğimiz bir şey varmış. Ama ben arttırmayacağım arkadaşlar. Sonunda arttırıyorum ben. Son dakikalarda tam kapatacağım dakikalarda kapatıyorum. Mesela şimdi herhalde beşe alacağız. O beş şeyi. Hemen aldık. Sonra tamamdır. Hemen çıkalım. Ve hemen ikinciyi oynayalım. otuz tane alacakmışız bundan. Kolay bir iş. Bakın buna vurduğumuz sana artıyor. Buna vurduğumuz sana artıyor. Buna vurduğumuz sana artıyor. Buna vurduğumuz sana artıyor. Hemen bunları da alalım. Bunları aldık mı? Kaç oldu? Kaç oldu? Çekil. Heh, yirmi yedi olmuş. Tamam. Bitti. Şuna birazcık daha bırak da bir şey olmaz. E çok kolay. Da ben otuz kere yerde sürüneyim, tamam. Oldu bitti bu iş. Uçuyoruz. Efsane bir karakter aldık derken daha bir tane falan olmuştur ondan. Havada nasıl kapayım ben onu? Şuna vurayım. Sonra buradan alayım. Şunu geçtikten sonra basayım. Oley! Basamadım. Lan basamadım. Heh, bas. Uç. Göklerde kartal ol. Oy. Birazcık yavaş git Tosun. Şunları bırak da. Bir işe yarar belki. Tamam, o görev de tamamlandı. Ondan üç tane olmuş da. Oynarken kazandık. üç tane yapmışız. yüz tane istiyor. Tamamdır. Okey. Okey. Uçuyor. Göklerde kartal oldu. Uç. Ve arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın bakalım. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Oh Allah. Allahu Ekber. Geberiyordum. Allah. La bir dur. Şunları da al. Havada kapıyorum ya. Oley oley. Vallahi ben eğlencesine kayıyorum. Kazanıyorum. Bu niye bir işe yaramıyor? Ha! Aferin lan bana. Tamamdır. Göklerde kartal olduk yine. Tamamdır. Acaba bu hareketleri yapınca ne oluyor acaba? Enerji mi katıyor kendine? Ne yapıyor? Ben de anlamadım da. Yine bir efsanevi bir şey. Allah Allah, ne oluyor kardeşim? Şaşırdım bir an. O güç şey bitti sandım. Hocam ben eğlencesine kayayım. Allah, üç tane olduğunu bilmiyordum. Şuna da vurayım. Tamam, bunları da aldığımıza göre buna da vurduğumuza. Allah. Tövbe estağfurullah tövbe. Allahu Ekber, bismillahirrahmanirrahim. yirmi milyon tane kart kazandım. Bir tane bir tanesi bile bir karakter etmiyor ya. Allah'ım ya. Hocam yirmi saattir uğraşıyorum ya. Tamam. Hadi bakayım. Zaten iki tane boss var arkadaşlar. Herhalde iki tane boss var. Üçüncü yoktur inşallah. Allahu Ekber, ne oluyor lan? Allahu Ekber. Ya kafam. Şunu nasıl isabet ettirebiliyorum? yirmi beş tane onları öldüreceğim. Çüş. kırk tane, yirmi dokuz tane. Tamam, yirmi milyon tane kart kazandık zaten. Bir işe yaramıyor. Bir görev tamamlamışız. İki görev tamamlamışız. Üç görev tamamlamışız. Dört görev tamamlamışız. Beş görev tamamlamışız. Diyecektim, beş değilmiş. Direkt direkt. Şunu. Oy! Ne? Allahu Ekber. Nasıl lan? Ben onu bitirdim mi? He. Yaptıktan sonra bitiyor.
Yaptıktan sonra bitiyormuş herhalde. Biraz çıktı arttır. O ne oğlum? Vallahi. Tamamdır. Şu hala dolmadı. Hemen aksatmadan oyunumuza girelim. üç tane bundan basacağız. Görevlerimiz kolay. Şu yengeci vuralım. Bir işe de yaramıyor zaten aslında ama. Bir şey kazanıyoruz. Hah tamam. Hop tamam. Altınlarımız gitti ama bir şey olmaz ondan. O kadardan da bir şey olmaz. Birleşin bakayım siz. Heh şöyle. yirmi beş tane daha, ben beş tanesini öldürdüm ya. Acım hep bende olan karakterlerde veriyorsun. yirmi milyon tane karakter var. Ben üç tanesini verdin. Devamını da vermiyorsun ya. Tamam şuna vur altı olsun. Vallahi ben soru işaretlerine basıp gidiyorum vallahi. Hangisi gelirse. O sarı altında sarı olan kişi de gelsin, onu da yeneceğim. Onun da sonun gelecek. Obey, hobey. Senin kafanı kırayım. Sizin de kafanı kırayım. Gel buraya. Abicim şu karakterden bana yirmi tane verdin. Destansı sıradan oy. Oy. O ne lan? Alamadım lan. on dört oldu. Şunları da bırak, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. on dört tane oldu. Uçuyor. Göklerde kartal oldu. Hangi uçma taktikleri öğreneceğiz hocam? Saçma sapan hareketler yapıyorsunuz hocam. Havada dans ediyor. Bir şey söyleyeceğim, biz niye normal dünyaya geçtik? Ben ikinci dünyadaydım. Geç geçsin, bir şey olmaz. Hobey. Alayına git. Alamadık ama bir şey olmaz. Oley. Bir tane daha bas. İki oldu. Valla uçuyor uçuyor. Uçuyor, havalarda uçuyor. Hala duruyor. Havada uçma taktiği öğreniyor sanki ya.
Hemen yirmi tane, yirmi milyon tane kartımızı aldık. Ama hiçbir işe yaramadı. Nasıl ya? Hiçbir görev tamamlayamadık. <coughs> O niye yirmi oluyor? Ben anlamadım. yirmi milyon tane kart kazanmışızdır. Şu sıradanlara bir bakabilir miyim? Şundan kaç tane? otuz tane ya. Ayıptır ya. Şöyle hepsine bakalım. Bak şundan hiç çıkarmamışız. Şundan on beş tane çıkarmış. iki yüz tane istiyorsun dayı ya. Efsaneviler. Bu ne dayı? Abicim ne getirdin? Neyse şöyle geçelim. kırk dokuz tane karakter var. üç tanesi elimizde. Okey. Hemen gidelim mi? Gidelim. on beş tane olmuş. Bunlar on tane, bunlar bir tane. Tamam. Okey kardeşim. Bitti. Şunları da bırak. on sekiz. Daha var mı? Daha varsa söyle de vurayım. Olay on sekiz. iki yedi dört üç. Göremiyorum, çekilir misin? yirmi iki. Dön dön dön, paraları kapacağım ya. beş tane balık öldüreceğim. Zaten yedi tane harita geçiyoruz. dört tane kart kazanmışım. Bir görev tamamladım. Abi tamamlanıyor. <laughs> yüz tane mi? Hemen bir daha giriyoruz. üç tane ondan öldüreceğim. Bu kadar basit ya. üç tane ondan ne kadar zor olabilir? üç tane. Bak şimdiden iki kaldı. üç. iki. Mükemmel bir dönüş. Şunları öldür.
Eh, bunlarla bitti. Hadi görüşürüz. Sonra o para görevi geldi. Dünyanın en kolay şeyini verdin bana oyun. Oyun dünyanın en kolay şeyini verdin bana. Zaten balıklar da üç haritada bir geliyor ya. O da en fazla üç, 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 üç. Havaya ne oldu lan? Havaya ne oldu oğlum? Havaya ne oldu? Oyun bensiz dünya mı değiştiriyorsun? Daha ben üçüncü dünyaya falan geçmedim ki. Üçüncü ev yapma yerine geçtim. Abicim burası neresi? Daha az önce yeşil yerdeydim. Burası neresi kardeşim? Oyun bizi nerelere getiriyorsun? Oyun beni mi trollüyorsun? Burası neresi kardeşim? Şu boğaza gitti ya. Allah Allah. Oğlum hava niye böyle? Yer niye böyle? Neden yaptığımızda hava geliyor? Burası neresi lan? Oğlum yere düşsen bir şey olmaz ki. Harbiden yere düşsen bir şey olmaz. Allah. Selamun aleyküm kardeşim, tipsiz. Ne dediğin de belli değil. Açacağım mı hadi? Ağzımın dibine gir. Ağzına sok, ağzına onu at, tamam mı? Ha! Seni böyle trollerle oyun. Oyun. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne gülüyorsun? Çakarım ağzını. Tamam buna çakak bir tane dur. Fail falan değil kardeşim benim. Fail yok. Burada fail yok. Burada fail diye bir şey yok. Hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi sana da. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sen de Mevlana gibi bir elini yukarı bir elini aşağı yapma. Her şöyle. Şöyle. Oy, goley. Bak boss yendik, balık geliyor ya. Yapıştır. Osmanlı tokadını yapıştır Osmanlı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şuna da kaç tane? İki tane. Tamam, bir tane kaldı. Benim kaç tane param oldu? Ben iki saattir oynuyorum. Vallahi bastım. Vallahi billahi bastım. iki yüz otuz, iki yüz.
Hadi bakalım. O böyle. Şu şöyle. Şudur şöyle. Budur böyle. Rekor kırmışım arkadaşlar. Allahu Ekber. Ne oluyor kardeşim? Birazcık yavaş git ya. Bir şey söyleyeceğim. Ona çarptığımızda nasıl ölüyoruz? yirmi iki tane, on dört tane, on yedi tane. Hemen. Her şeyim isteyen geldi. Şeye bakacağım arkadaşlar. Şu nerede? Şuna bakacağım. on altı, yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi sekiz, yüz otuz beş, iki yüz bir, otuz bir, yirmi bir, otuz bir. Şu ne? iki, iki çarpı, tamam. Bunu alırız zaten. Bakın. Şunu alalım. Tamam, beş tane bundan kazandık. iki tane bir şey yapmışız. Ne yapmışız iki tane? He, şunu çevirek işte bir tane. Fazla zaten. Dur, dur, Allah rızası için dur. yirmi beş elmas Allah'tan daha iyi. üç tane zıplama şeyi. Ne yapalım ben üç tane zıplama şeyini? Bunu da oynayalım. Hemencik. Bir tane şundan oynayacağız. Bak, dünyanın en kolay şeyini yapacağım. Her gördüğümde ona vuracağım işte. Şöyle, şöyle, şöyle. Ne yaptım ben? Hayatımda ilk defa öyle bir şey yaptım. Şuna da headshot bırak. Oley! Obay. Şinanay. Obay yapam. Uç. Uçtum vallahi uçtum. Uçuyor uçuyor. Uç birazcık daha uç. U- Görüşürüz. Bak hava yine böyle oldu. Ben üçüncü dünyaya falan geçmedim kardeşim. Oyun ya beni trollüyor ya da baga soktu beni. Ben daha üçüncü dünyaya falan geçmedim ki. Ona, o nasıl karakter lan? Babayla Sonic karakteri. Ben nereye geldim? Bye.
La bir tane balık öldüreceğim lan. Bir tane balık lan. Boğaza git. Boğaza git. Zaten ben bütün boğazları yendim. Yapamadım. Yapamadım. Havalarda kartal oldum ben. Selamun aleyküm. Ekman. Ekman. Sanki bu beni öldürebilecek. Gel at. At bak, sırayla atıyor. Bir tane buraya, bir tane şuraya. Bir tane buraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya. Ana. Aynı yere attı. Şuraya atmadı. Tamam, bundan sonrası kolay. Bunu trolledim az önce gördüğünüz. Orta, sağ sol, kafan. Kafanı kıracağım. Yakında senin kafan olmayacak kardeşim. Yapıştır. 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 Tamam, Allah'a emanet ol hadi. Ben yine ne yapıyorsam artık. Uçuyorum. Gidiyorum, bir tane şundan basayım. yirmi altı oldu. yirmi sekiz. Lan bir tane değil. Bir tane değil. Tamam bitti. Bitti bitti. Bitti. Hoba ya hoba. Tamam, bu da bitti. Bir şey söyleyeceğim. Karakter mi tamamlandı yoksa bana mı öyle geldi? Oha! Oyunun ağzına gir. Bu tamamlanmış, bu tamamlanamamış. on iki tane, yirmi dört tane, on bir tane, on altı tane. Evet arkadaşlar, hemen görevleri aldık. Ve arkadaşlar Sonic üç bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonic, Sonic dörtte bekliyorum sizi arkadaşlar. Hadi görü görüşürüz.